Yeni bir av gününden herkese merhaba. Neredeyiz? Sarımsaklı sezon açılışındayız. Daha önce videoları izleyen arkadaşlar burayı bilirler. Burası barajın mesire alanı. Burada çok rahat bir şekilde yemeğinizi yiyip ailenizle vakit geçirebilir. Akşam suyunda da aşağıya baraja inip at çekinizi yapabilirsiniz. Yemli takılabilirsiniz. Hedef balığımız sudak, yani tatlı su levreği. Burada perch de var arkadaşlar. Sazan da var. Çok evveliyatlarda burada tatlı su karidesi de vardı. Aslında karides değil. Neydi? İstakoz gibi bir şey işte. İsmini şu an hatırlayamadım. Böyle kayalıkların yanından iniyorsunuz. Zaten görüyorsunuz. İnsanlar eşleriyle gelmişler. Av yapıyorlar baylı bayanlı. Çok keyifli bir yer. Hadi bakalım. İnşallah balık tutarız. Güzel bir video çıkar. Derken arkadaş aldı bir tane oradan. Perch herhalde. Perch, evet. Mantarlıyla. Haydi başlıyoruz. Evet.
Perch'se sayılmaz ha.
Perch'se sayılmaz mı?
Öyleyse. Perch'se sayılmaz. O da sayılmaz. Küçük.
<laughs> Yani ben anlamam.
Hala sayılmaz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Balıkta yok da alamıyorum.
Bir güzel balık aldık. Güzel derken ilk balığımız yerine iade.
Aldım arkadaşlar. Oo güzel. Evet dostlar. Balığımızı aldık. Ağzını aç kuzum. Evet. Bizim istediğimiz limitlerde değil. Ufaklığı geri suya iade edelim. Hadi bakalım. Seks yok.
Terbiyesiz. Soner Bey, bu senin olsun.
Hop. Eline sağlık abi. <laughs> Kameraya çekeceğiz diye taktık lan iyi mi? Bir adet perch aldık sanırım. Vuruş perch vuruşuydu. Gelsin bakalım.
Komando.
Şuna bak ya.
Aman diyorum, dikkat. Evet, eskiden komando.
Ben korkuyorum ya. Abim burada hem kamışı kırdı hem ayağını kırıyor.
Bir tane balık yapıştırdık. Perch gibi basıyor. Evet arkadaşlar. Ahmet sen de trofeni göster de.
Çok büyük Gidiyor abi, gözükmüyor.
Abi hepsi gidiyor ya. <laughs> Mecburen gidiyor. İyi hadi arkadaşlar.
İki hafta burayı bir yasaklayacaklar aslında. Bunlar kocaman kocaman olur.
Evet, levrek hızlı büyüyor. Yine suya tabii ki iade. Bir sudak daha geldi. Maşallah maşallah, günün trofesi. Hadi yoluna. Boyutlar hep aynı çıkıyor. Gerçek kalama sesi istedik.
O da geldi.
O da geldi. Güzel güzel. Kıyı, karaya karaya karaya.
Düşer o balık. Evet.
Tut, sahteden tut.
Tutacağım abi.
Şöyle bir poz ver bakayım kameralara. Maşallah.
Güzel abi.
Dur bakayım şöyle biraz daha yaklaşayım, boyut belli olmuyor.
Şöyle.
Harikasın. Sen de kuş bakışı fena durmuyorsun.
Değil mi? <laughs> Sonunda gerçek bir kalama sesi geldi.
Gerçek bir kalama sesi aldık. Hadi rast gelsin kardeşim.
Rast gelsin.
Şuna bak.
Bunu bırakma. Götüre.
Aldım. Hakan abi. Aldım arkadaşlar. Oh. Güzel balık. Oh. Kıyıya çıkartırken kancadan kurtulan gençlik. Hadi bakalım. Bu alıkonulacak boyutta arkadaşlar. Şeytanın bacağını kırdık. Nerede bizim kıtkamız? Gel abi gel. Burada başladı. Benim tahmin ettiğim gibi gece yapacak balık. Senden ricam şu ortalığı çamur etmeden. Gel. Sonra açarız ya. Şuradan bir tane alalım.
Ne girmiş?
Uf, üstü kendi kapatsana çocuk.
Ya şey olmasın dedim.
Ya hayvanı yere koymayayım dedim de. Eziyet etmeyeyim dedim. Çok heyecanlı ya.
Açtın mı ki şurayı? Açıldı.
Nereye, nerede yaptık? Kolay inilen bir yerden atsak ya. Şurası iyi değil mi?
İyi gibi. Kolum da iyi bak.
Abi şuraya bıraktım ya.
Evet dostlarım. Aldık bir tane. Dediğim gibi gece buradayız. Bu mevsimde biraz çalışır gibi düşünüyorum ama nasip kısmet bakalım. Aldım arkadaşlar. Oo. Güzel balık. Takmazsak kayaya maya. Aldım aldım. Hakan abi bak 5 gram jiket kayaların üstünden getirdim. Yapıştırdı direkt. Ama ay ışığına doğru at.
Benimki takılır.
Evet arkadaşlar. Bunu da livarımıza takalım. Evet. Balığımızı ikiledik dostlarım. Hadi bakalım. Oltamızın başına. Geldim, sen buraya sürükle abi.
Gelmiyor ki.
Abi başka bir şeye takıldı o. Dur dur, çekme çekme. Balığı bırak da o öbür oltaya takılmış o. O suyun içinde çektiğimiz bir tane var ya. Bırak çırpınsın.
Boş ver, boş ver. Geliyor.
Gelecek tabii. Hadi hayırlı olsun. Şöyle tut da Hakan abi seni bir alayım. Sokadan tut yalnız da basmasın eline tırnağın bir şey dişini. Evet. Güzel boy. Eline sağlık Hakan abi. Hadi hadi eline sağlık. Çok güzel. Ver sen hiç gitme, devam et keyfine. Ben zaten leader bağlayacağım. Koptu ya benimki artık. İşim nasıl gelsin.
Bunu da arkadaşlar koştuğum yollar bura. <laughs> Hakan abinin balığına yetişeceğim diye tam lider bağlıyordum. Ama tek sen hep böyle yakala da ben lider bağlarım. Hadi bakayım. Kolay gelsin.
Oltayı kurtarmamız gerekiyor usta.
Bir sonrakine. Üf.
Bir tane büyük projektör olsa
Şey mi? Piknik alanından buraya mı?
yani şurada bir yerde işte.
Yeter bize. Evet.
Aldım.
Aldın mı yine?
Yok. Takmışım diyor. Bir an heyecanlandım.
He. Biz de heyecanlandık. Şöyle gösterelim. Yani hepsi porsiyonluk. Güzel balıklar. Bugünlük bu kadar. İki tanesini akşam üstüne aldık. Birini de tam hava karardıktan sonra aldık. Zaten denememiz oydu. Hava kararınca vuracak mı diye. Daha sonrasında Glow'la denedik ama maalesef Glow'la alamadık. Biraz daha iyi işi ister. Tam dolunayda bir daha deneyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bir sonraki avda görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.